Hadi. Hadi. Ya. Hadi. Ben bunları var oraya koyayım da rahat rahat şeylerini verelim. Yemlerini. Şimdi onlar kaynarlar bir de. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Haydi. Haydi. Hadi git. Hadi. Hadi. Haydi gidelim. Hadi hadi. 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 Paşa'ya baksana, herkesten önde gidiyor. Bayağı alıştı. Hava var ya buz gibi ha. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Bu arada kanalımıza yeni abone olan dostlarımız da hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Şimdi sabah yine erkenden kalktık demeyeceğim. Eşim sabah erkenden kalktı. Ben zaten gece vardiyasından çıktım geldim. Hemen o bana kahvaltı hazırlamış. Beraber kahvaltı yaptık arkadaşlar. İndik yere. Önce ben civcivlerin karnını doyurdum her zaman gibi. Bak paşa beni gelecek zannetti ya. Gel gel. Gel gel gel. Yakışıklı uçan benim. Selamünaleyküm. Günaydın. Koyunlar da bak. İş, anam koluma var ya ceylan çarptı gibi oldu ha. <laughs> İş, ne canım acıdı. Kafasına mı geldik oğlum? İyi, iyi. Arkadaşlar böyle işte. <laughs> Git. Kanalımıza abone olmaya, beğeni yapmayı unutmayın dostlar. Şimdi ben koyunları yemini vereceğim. Koyunlar da biraz o tarafa doğru gezdiler. Zaten bu gravda. Grav mı? Gravi mi?
Gravı.
<laughs> Biz gravi diyoruz. <laughs> Koyunlar çıkartılmaz. Şimdi ben biraz ot çekeceğim. Bayandan beri ot demedik onlara. Sabah ot verelim onlara. Gel.
Tamam.
Arkadaşlar bu oltayı buldum. Babam samanlıktan almış her zaman gibi aldığı yere koymamış.
Her zaman.
Kolleşmiş ya, bunu da bilemek lazım. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Ot çelteceğiz.
Bu balyaları hep elle yaptık, hatırlıyor musun?
Evet.
Yani taşıma suyla değirmen çevirdik. <laughs> Vallahi yazdan çalışan kış günü ekmeğini yiyor.
Paşa davarları bekliyor.
He?
Paşa davarları bekliyor orada.
Paşa, paşa yapacak bu işi ya.
Paşa gel.
Davarlar geldi mi paşa?
Hayır.
Bu ipler lazım oldu yine buraya da koy da. Bak. İşten geliyorsun, çalışıyorsun. İşte çalışıyorsun.
Ben de evde çalışıyorum.
Bir beğeniyi hak etmişim değil mi?
Yani.
Ben sana demiyorum ki sen kendin beğeniyorsun.
Ha.
Sen yapıyorsun yerde, Allah razı olsun. Arıcığım. <laughs>
Paşa gel. Niye üzgünsün sen? Davarlar arıyor bu yüzden.
Davara gitmedik ya. Morali bozuldu.
Çok üzgündür ya.
Babam izlese neydi? Deli misin sen de?
Niye?
<laughs> Öyle konuşunca öyle değil ya bana.
Ee,
Deli misin sen de?
çok soğuk var değil mi aşkım?
Soğuk çok ya.
Ay, bir gar yağacak ama.
Gar.
Annem de İstanbul'dayken yalan kesin.
Annem. Arkadaşlar bu arada annemi de yarın saat 10'da İstanbul'a uğurlayacağız.
Yarın 10'da. Giderken çekeriz. Değil mi?
Aynen. Bugün de biz Zonguldak'a gidebilirim. Zonguldak işi var. Hastane işi var. Bakalım.
Sen o zaman öğleye kadar uyursun değil mi aşkım?
Ha ben şimdi bu işlerimi bitirince yatacağım.
Yemek yedin ya.
Her zamanki. Bunları şimdi önünü bol bol dolduray ki.
Hı hı.
Ben geleceğe kadar bakmanıza gerek kalmaz ya.
Aynen.
Heh.
Suları var değil mi onların yanında?
Şunlarına bakacağım şimdi. Normal şartlarda bak. Dayak bile çıktı bak ya.
Ne o?
Dayak.
Paşa onları araya.
Nereye gitti o?
Yemiyor galiba o.
O onları iş samanını karıştırıyor burnuna ya. Evet.
Paşa gel.
Paşa gel oğlum. Gel.
Geliyor bak. Evet.
Ot da var ya.
Evet aynı.
<laughs> Ağzı burnu hep şeyim, tamam mı? Eski yaşlı dedeler oluyor ya. Aynı onlar gibiyim ben, değil mi? Böyle eski sistem. Hayvancılığa devam.
Nereye oynuyor? Şaka bekle oynuyor.
Hı hı.
Arkadaşlar bizim bu koyundan önce büyükbaş hayvanlarımız vardı. Simental ineğimiz vardı.
Keşke olsalar.
İki tane, hatta bir tanesi de bızacıydı. Biz ne yaptık? Onları sattık. Hepimiz çalışıyor. O zaman eşim çalışıyordum. Ben yine hala çalışıyorum. Babam çalıştığı için.
Sabahdık değil mi sabahları?
Annemi de rahatsızlığı olduğu için arkadaşlar, hayvanlara bakamadığı için, kokuya gelemediği için. Daha önce annemi böyle ölçmek gibi olmasın, şu boğazım derdiler. Buradan nefes alıp verdi değil mi?
Hı hı. O zamanlar ben yoktum.
Öyle olduğu için biz de onu dama samana sokmuyoruz. Zaten soksak da yapacak hali yok yani. Annemin yani. O yüzden büyük başları sattık. Yine hayvansız duramadık. Koyun aldık değil mi?
Aynen.
Şimdi ama bak <laughs> onu ekmeğini yemeye gelmişler, haberi yok. O oyun oynuyor.
Ha, öyle.
Paşa mı yapıyorsun öyle?
Hı hı.
Aynen. O yüzden sarı kızları, simente ineklerimizi sattık dostlar. Onlar varken süt peynir yapıyorduk değil mi?
Neler yapıyorduk?
Tereyağı bile yaptık. Ama öncesinde daha çok hayvanımız var.
Tereyağı yaptık. Peynir yaptık.
Aynen. Kurbanlık bile satıyorduk arkadaşlar. Daha çok hayvanımız vardı. Geçmiş videolarımıza dönüp bakacak olsayız orada hepsi var zaten. Değil mi? Ama nasip olsa ben şimdi var ya burayı büyükbaş ahırına çevirip burada inek veya besi yapısım var. Sence hangisini yapayım? Besi mi yapalım, inek mi?
İnşallah. İnek.
İnek daha iyi.
Tabii.
Besi de kazandırıyor. Besi de iyi bu arada.
O da iyi.
Ya inek şöyle, ineği olunca savacak insan lazım. Sütünü de bir şekilde satarız da.
Şey alırız.
He?
Sarma makinesi.
Yapacağım o zaman.
Niye yapmam Allah Allah.
<laughs> Yapmak istersin yani.
Ben köyde yine savup da giderdim işe.
Ya burada da yaptığı sen yapıyorsun ya. Ondan yana şüphemiz yok. Sen anlıyorsun o işleri. <laughs>
Paşa üzgün. Yemeğini yiyorlar.
Hoca bir yemeği sen bak. Yemeğini ye la, oradan gözetle. Yanına bile gitme.
Paşa gel. Tınlamıyor bizi.
Heh. Ben şimdi şöyle önden de dökerim onu bulup da.
Mazlum yokken iyi oluyor. Mazlum varken sıkıntı. Ben şimdi var ya. Bak az gel böyle.
Geldim.
Bak şimdi biz bu tarafa yem veriyoruz ya. Bu tarafa da ot veriyoruz.
Hı.
Burayı aşağı altına çekiyorlar. Çekmesinler diye. Buradan buraya bir tane daha şey çaksak ne olur?
Hı.
İyi olmaz mı?
İyi olur. Ortaya değil mi?
He, tam böyle buraya işte.
Evet.
Böyle içi aşağı altlarına çekiyorlar. Hep zayi ediyorlar şeyi.
İyi olur aslında.
Ben bunlara saman da vereyim de. Akşama kadar tok dursun.
Hı.
Bu pres saman da çok iyi oluyor ha. Geçen seneki normal saman aldık ya, onu yemediler.
Bu yeni mi?
He, bunu bu sene aldık ya.
Hı.
Hani şeyden çarşıya giderken tam köprünün başına denk geldi yine bu samancı bize.
Hı hı.
Vallahi adamdan Allah razı olsun. Samanı çok güzelmiş. Koyunlar da böyle presli samanı yiyorlar. Daha bundan sonra büyük baş olsa onlara normal saman alırız da. Büyük başa zaten var ya bunu şey yapar, yemsiz ve yemsiz yer ya. Zaten bu presli samanı büyük baş hiç aynı yem varmış gibi içinde. Hiç duymaz vallahi. Baksana ya pamuk gibi. Yetiremezsin yani. Şimdi üzerine bir de besiyem de koyacaksın. Zaten şöyle ot da koyuyorduk ya. Bu kadar yeter. Şöyle üzerine saman üzerine serpiştirivereceksin. Zaten samanı yemsiz yiyorlar. <laughs> Böyle güzel her yerine eşit döküyor. Şöyle. Bu motordan geçen arkadaş var ya.
Hı.
O da merak ettiğim şey.
Hayvana mı?
Aha. Baksana sularını hep bitirmişler.
Maşallah.
Bu kovayı da yeni götürdüm ha. <laughs> Kovaya 2 gün yetiyor onlara. 2 günlük. Paşa'ya baksana hep üzerime başımı mahvetti ya. Bastırdı üzerime.
Geçen yıkadıydım ben onu.
Yine yıkarsın ya. Kirlenmek güzeldir. <laughs> İşte dediğin gibi koyunları çoğaltabilirsek oraya da büyük baş. Zaten burada saman koyacak yerimiz var. Buraya saman koyuyoruz. Öyle hayallerim çok güzel.
Ah, o yukarıdaki şey kömert şey var ya.
He.
Burada oluvasaydın kenarda.
O burada olsaydım direkt oraya hayvanları bak.
Babama dedim bak şimdi geçen dedim ya sofrada ben.
He.
O da düşündü aslında da.
Aynen. Şimdi düvelere. Şimdi biz arkadaşlar ilk etapta biz 300 tavukla tavukçuluk yaptık.
Bence iyi bir şeydi.
Tavuk işi olmadı. Ben dedim ki bu ama ömür boyu yapmarız. Şuraya aşağı yapalım dedik. O da dedi koka oğlum dedi. Eve yakın olmasın dedi. Öylelik yukarı yaptık artık.
Her şeyi koyardık oraya.
Ha, nasip kısmet yani. O da doğru söylüyor bir yandan. Şimdi olmaz diyorum hani samanlığı diyorum büyük baş olarak kullanırız. Yan tarafa yine küçük baş koyarız. Adaklık isteyen olur falan diye. Yine kurbanda murbanda satarız diye.
Hmm.
Şuraya da samanımızı mamamızı koyarız. Ufak ufak bir şeyler yaparız ya. Bir alışta 10 tane hayvan alacak.
Yani.
Ne gücümüz var ne paramız var. O kadar da 2 tane 3 taneyle başlarız yine. Suvaya sondajdan geliyor galiba ılık biraz. Gel. <laughs> Sağ alışmış o. Koyun. Hem de var. Ha şey meteorolojiden diyelim değil mi?
<laughs> Çok soğuk çok ya.
Hoppala. Ha, takip ediyordum birebir. <laughs>
Rahmetli.
Öyle işte. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun Emre abi. Mekanı cennet olsun diyor. <laughs> Hakikaten öyle. Hakikaten o hava durumunu takip ediyordun. Aynen. Gel gel gel.
Cicileri mi?
He, ama bunu üzerine iki tane sağlam bir ondelin almamız lazım.
Oraya.
Yoksa su oluyor.
Aynen.
Ben şöyle kiremit miremit bir şey eski ondelinlerden koydum da yüz güldürmeyecek galiba. Başla. Oo. Geçen sene hep bit bastı buna, tavuk biti. Gel gel gel. Oy gel. Onları gördün mü? <laughs> Gördün mü onları götürmüş. Allah paşa işe yarıyor. Paşa gel paşa. Git aç. Git tamam. Tamam hadi.
Ay Mazlum çok korkmuş. Baksana.
Kendini parçalayacaklar. Hadi.
Ay. <laughs> Tüh.
Gel tamam.
Yemin mi görmedi hayvanlar ya. Korkmuşlar.
Ben de sapıttım.
Vallahi paşaya ne dedim biliyor musun? Çağırıyorsun çağırıyorsun gelmiyorlar. Çağırıyorsun çağırıyorsun gelmiyorlar ya. Paşa'ya dedim ki paşa oğlum dedim. Şunları dedim alıp gel yukarıdan dedim ben. Vallahi arkalarından dolandı göttü onları biliyor musun?
Allah helal olsun.
Vallahi inanmazsın.
Ay nasıl bir gelişti o?
Şimdi var ya ben ama şey şunu ayağı acıdı herhalde ya.
Üf.
Oraya kenara çarptı. Bak bak. Ayağını havaya kaldırıyor bak.
Hmm.
Dişi koyu. Bak ya bir şey değil. Şimdi hamile diyebiliyoruz ya. Kuzusunu ata ondan korkuyor.
Yani.
Bak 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 ayağını ne yapıyor bak.
Vallahi çok korktum.
Ayağını havaya kaldırıyor boynu. Gördün mü? Hayvan boynu havaya dikiyor. Olsun bir şey olmaz ya. Bayadan beri öyle spor yapmamışlardı. Vallahi paşayı var ya böyle yaptığını bu anlatsam vallahi inanmaz. Değil mi?
Yani. Ben var ya Mazlum'a şaşırdım ya. Mazlum nasıl böyle? Vallahi helal olsun.
Paşa ekmeği hak ediyor. Gidiyor ekmeği hakkını veriyor. Paşa olan. Paşa aferin gel. Gel oğlum.
Onu yemeğini yediler Özgün o.
Bu devir böyle yemeyene iyi böyle.
Evde kemikleri var.
He?
Evde kemikleri var.
Şimdi kemikleri vereceğim. Kemikleri götüren mi?
Getir.
Bakalım nasıl yiyecek. Paşa ben şimdi kemiklerini alıp geleyim.
Tamam. Gel. Paşa. Gel. Aferin kızıma.
Bak sen makarna dedim ha.
Aşkım aferin kızıma diyorum. Kız oldu.
Makarna.
Erkek ya.
Arkadaşlar paşa pilav üstü tavuk.
Ödüllü ödüllendirdik.
Yani kemikli tavuk. Çoğu yerinde de etli bak sen gel al. Şimdi iyi. Kemiği çok seviyor bu.
Kemik.
Hayvanı yiyecek yeri kalmadı ki boynu yiyor.
Ey maşallah.
Bak bak hiç yapmıyor bu. Önden alsan da bir şey yapmıyor öyle değil mi? Alıştım ben buna. Normalde köpekler hırlarlar cırlarlar.
Hmm.
Büyüyünce belki öyle olur mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu sabah da hayvanlarımızın bakım videosu böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir günümüz de böyle geçti. Ben şimdi biraz uyuyacağım. Öğlen kalkacağım. Zonguldak'a hastaneye gidebilirim. Onu da buradan sizlere söyleyeyim. Hayırlısıyla inşallah gidip geliriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.